Oyuncak dükkanım başlıyor.
Evet canlar, bugün oyuncak dükkanı açacağız ve bir sürü oyuncak üreteceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak ne yapacağız biliyor musun? Paraları alacağız. Alacağız, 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 gideceğiz, buraya vereceğiz.
Ver parayı.
Böyle yavaş yavaş bizi yönlendiriyor.
Verdim.
Bu kasayı açtık şu an. Güzel. Orada yeni bölüm açacağız.
Kasayı açtık da ne satacağız ne?
Yavaş yavaş dostum ya. Burada ne yaptık? Aa, oyuncak geliyor oraya, paket geliyor.
Paket geliyor.
Ama paketlerin içinde oyuncak var mı?
Bilmem.
Şu an canlar bilmiyorum. Kendimize yer açıyoruz dostum. Bak güzel. Buraya paramız yokmuş.
Paramız yok. Al oradan topla topla.
Bunları ne yapacağım? Buraya mı koyacağım? Bunlar oyuncak mı?
Evet. Oyuncak.
Sürpriz kutu.
Aynen sürpriz yumurta gibi. İçinden ne çıkacağı hiç belli değil.
Aynen, içinden ne çıkacağı belli de. Buraya geleyim dostum. Aa, hop, güzel paketliyoruz.
Sat sat. Hediye paketi. Sat sat.
Ama bak bunların içinden ya inşallah böyle oyuncak çıkıyordur ya. Bilmiyorum, sakız makız çıkmaz inşallah.
Güzel güzel. Yok yok. Sakız. Onlar sağlıksız. Çikolata sakız falan.
<laughs>
Kinder yumurtadan farkımız olsun. Sadece oyuncak çıksın.
Ama dostum bir dakika, oyuncak gerçekten oyuncak çıkıyor mu çok emin değilim canlar. Niye böyle soru işaretli kutular satıyoruz onu da bilmiyorum.
Çıkıyordur. Ya sen bunu karıştırmasana.
Tamam.
Alan razı veren razı. Sana ne oluyor?
Ben dükkanı büyütmem lazım. Bir de kesinlikle canlar buralara birilerini almam lazım. Ben bunları bekleyemem sürekli.
Tabii. Tabii. Buraya bir kasiyer almamız lazım. Koş.
Güzel güzel. 15 paramız oldu mu? 15 paramız olmadı.
12'deyiz daha. Satış yap.
Şimdilik daha dükkanı yeni açtığımız için elemanımız yok.
Satış yap. Bak hemen satış yap.
Elemanımız yok.
Al elemanı. Satış yap.
Tamam, şunları da koyayım. Güzel.
Yap onu.
Gel dostum.
O da o tamam.
14. Bunu da ver. Oo mükemmel. Al parayı.
Tamam. Hadi.
Yeni yer açınca ne gelecek? Bu ne?
Ne?
5 paraya da hep para istiyorsunuz, hiç para vermiyorsunuz ya.
Mantar mı? Ne o?
Bilmiyorum, burada değişik bir şeyler üreteceğiz. Aa, kutular oraya koyabilirsin diyor. Daha pahalı şeyler satacaksak olur.
Ha, bu kutular daha mı çok şey yapacak? Ne yapacak? Oo, renkli paketler yapıyor.
Güzel. Onları daha pahalıya satabiliyor muyuz? Dur. 3 para diyordu.
Muhtemelen bakacağım.
Şuraya 3 para koyalım. Güzel, değişik bir yer daha açtık dostum. Aa bak, eleman falan da alabiliyoruz ya.
Vay.
Bunları da götürüp koy. Biraz yavaş ilerliyor.
Mantar koy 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 koy, tamam.
Mantar isteyen de olursa şuraya şunları koyalım.
Bakalım mantar satışı kaç lira kazandıracak?
Mantar satışı iyi para getirir diye düşünüyorum dostum ama bak şunları şuraya koy.
Bunlar 2 lira 2 lira getiriyor.
Buradan bunu al. Oradan oraya git. Sürekli var ya, ben böyle çalışırsam o işim bayağı zor dostum.
Ya kutu da isteyen var bak.
Kutu da isteyen var. Burada satışta bekleyen bayağı para getirdi gibi.
Oo, 4 veriyor.
Güzel. Yani bu iki katı getiriyor. Tamam, bu güzelmiş dostum.
Aynen.
Tamam, şunları bir alayım.
Kutular 2 veriyor, onlar 4 veriyor.
Kutu satışlarımız bitmiştir. Artık
Kapattık. Aynen, mantar satıyoruz.
mantar satışlarımız başlamıştır. Kutu satışlarına bir süre ara veriyoruz para kazanana kadar dostum. 20 para yapınca yardımcı da alacağım zaten.
Tam sen şuradan bir mantar alaydın da bir götüreydin.
Şuraya koy. Şu mantarları alıp götüreyim buraya. Hop. Çünkü belli bir süre bekleyip gidiyorlar herhalde. Baktık ki şey yok. Alamıyorlar. Sanırım gidiyorlar. Şu mantarların hepsini bir taşıyayım.
Yoksa ürün niye bekleyeyim ki ben market?
Bence de, ama yardımcı gelirse ne olur hızlı yürüsün. Yavaş yavaş yürümesin. Bir babaanneyi almayalım yardımcı olarak.
<laughs> Bir babaanne de gelebilir.
Şunlar sırada bekleyip sinirlenip gitmez değil mi?
Evet. Ha, sinirlenirler mi bilemem.
Sıraya girsinler, hiç problem yok. Sıraya bir girsinler. Şuradan 20 para rahat yaparız dostum.
Evet, yaparız şimdi.
20 para yapınca direkt yardımcı alacağım.
Geliyor.
Bir tane satış daha.
Evet.
Buradan zaten direkt alırız zaten. 24 yaptık. 22 yaptık dostum.
Bakalım sen kimsin?
Güzel.
Gel bakalım.
Oo güzel, hızlı koşuyor gibi.
Aa, çiçekli kız bu.
Tek tek taşımazsın inşallah ya.
Çiçekli kız bu. Diğerlerini satsana.
İnşallah tek tek taşımazsın.
Tek tek taşıyacak tabii ki.
Ya sen var ya sen. Satış. Ben şu an bir satış yapayım. 20 para olunca eleman alacağım sanırım.
Bak 20 aynen.
Kasiyer alırsam çok iyi olacak.
Satışa da.
Kasiyer alırsam gerçekten hızlanırım dostum.
Büyütüyoruz.
Oldu 20 param.
Tabii ki.
Kasiyer, ah çok güzel. Kasiyer geldi dostum. Yeni yerler açacağız.
Yeah!
Upgrade yerler açacağız.
Upgrade'ler.
Buraya da yer açacağız. 80 paraya ihtiyacım var.
Koş.
Şimdi şu mantarları şuraya koyayım. Hızlıca mantarları götüreyim.
Koş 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 koş.
Kasiyer mükemmel oldu dostum. Niye biliyor musun? Kasiyer çok hızlandıracak.
Gelen sat, geleni sat, geleni sat.
Tabi tabi kasiyer çok hızlandıracak.
Öbürü de kutuya verse. Tek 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 tek.
Upgrade de yapacağız dostum. Upgrade de yapacağız. Güzel. O kutu taşıyor da bana bir tane değil 3-4 tane daha şey elemana ihtiyacım var.
Tamam bak eleman açabileceğimiz ne kadarmış? Paramızı bir öğrenebilirim.
80 para. 80 para dostum.
Aa!
Çok para istiyor yani, az para da değil, 80 para.
Aa!
En azından şöyle iki kat para olan bir yer açsaydık ya.
Neden?
Güzel. Kutular götür. Sen kutuları götür diyeceğim de oraya da açman lazım diyor.
Bak ileride de bir şey var. Bak 30 paraya, 30 paraya bir şey açmalısın diyor.
Abi yardımcı almam lazım. Yardımcı almazsam olmaz dostum bak. Yardımcı almazsam çok sıkıntı yaşarım. Şimdi bak seri seri şunları bir taşıyayım. Şunları bir taşıyayım. Eleman müşteri varken kasamızı dolduralım.
Aynen bence de doldur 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 doldur.
Güzel güzel güzel. Şunları bir alayım. Güzel. Bir şekilde burada dönecek. Şu parayı bir alayım.
Kasada 30 olduysa bir al.
30 parayı açmayayım ya. 80 para yapıp eleman alayım dostum. Eleman her zaman daha iyi.
O ne için ama orayı gösteriyor ya, o ne için?
30 parayı mı? Bence o farklı bir şey yapacak ya. Eleman daha önemli ya.
Ne için? Arabalar içinmiş. Bak arabalar gelecek. Daha çok kazandıracak bize.
Bu ne? Bunu ne yapacağız ki dostum? Upgrade yapabiliyor muyum? Güzel free varmış. 250 para falan nedir ya? Mükemmel dostum. Bayağı bizim paraya ihtiyacımız var ya.
Bak biniyorlar, sallanıyorlar, para bırakıyorlar.
Şu upgrade diyor. Burada aynı yer. Oraya ekmemize gerek yok. Burada güzel. O para bırakmalar çok iyi olmuş. Oyuncak gelen paraları falan da arttırabiliyoruz sanırım. Mükemmel.
Ya oyuncakçı ya.
Beleş para. Tamam güzel güzel. Oraya direkt bedavadan şu an para kazandıracak ora bize. İyi ki açmışız dostum.
Döne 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 sallana sallana oynuyor.
<laughs>
<laughs> Ah çocuklar.
Bildiğim biz Luna Park gibi bir yer falan üreteceğiz ya.
Çok iyi. Hem
35 para verdiğim zaman oraya yardımcı mı açacağım? Bence yeni bir yer açacağım biliyor musun?
yardımcı değil.
Yeni bir satış yeri açacağım.
Bence de yeni bir yer. Yardımcı şu. O 80 aynen.
O 80 para. Bence direkt 80 para yapmalıyız dostum. 80 para önemli.
Sen aynen yardımcı yetişemiyoruz çünkü.
Çünkü bu bir bir taşıyor. Yetişemiyoruz. Bence de yetişemiyoruz dostum. Çünkü çok zor.
Tam güzel para geliyor.
Güzel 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 güzel.
Kasiyerimiz var. Şey var.
Şu an 80 paraya ulaşamadık değil mi?
Evet.
Hayır.
Yok 44'teyiz.
44 paramız varmış.
Şuradan at yana. Mantar göndersin.
Mantar çok önemli.
Mantar bas bize.
Mantar iki katı. Mantar kesinlikle boş bırakmamamız lazım canlar.
Mantar bas bize.
Mantar çok önemli. Güzel.
Mantar dolunca da vermiyor bak.
Ama diğeri acaba 3 katı çıkarır mı? 85'i açtıktan sonra orayı açalım.
Olabilir.
Güzel güzel güzel.
Olabilir, mümkün.
Mümkün. Burayı verelim. Şu anlık güzel gidiyor biliyor musun?
Evet.
Şu an bir serilik yakaladık.
Tamam buradan al. Çok iyi.
Hiç kimse durmuyor.
Çok iyi. Her yer dolu.
Çok seri.
Alışveriş devam ediyor. Harikasın bıcırık.
<laughs> Koyamıyorum. Burada dolmuş. Şurayı bir alır mısınız? Elimde mantar topu kaldı ya.
Tamam şuradan at 2-3 tane şu tarafa.
Neyse şuraya dediğin gibi getireyim en azından şunu koyayım. Alsana dostum.
Mantar topu.
Mantar şeyi de üretim de zor.
<laughs>
Bak her yer fulleniyor neredeyse.
Makina. <laughs>
Güzel, şu paralara bakacağım canlar. 80 para yapmış olabiliriz. Bunları aldım dostum. Yine bak bitti mi? Güzel, mükemmel. Hızlı bir şekilde kutular vereceğim.
Evet.
Sonra paraları alacağım dostum.
Paraya bir bak. Paraya bak.
Paraya bakmam çok önemli. Şuradan bak şöyle yapayım.
3 kat oldu. Çabuk.
Kutuları doldurayım. Kutuları buraya bırakayım. 80 para rahat yapmışızdır ya.
Evet 82 oldu.
O 82 bile yapmışız.
Aç bakalım.
Yeni bir yardımcı daha geliyor. Mükemmeliz dostum. 35 yapınca açacağız.
Ya merak ediyorum.
O tek tek mi taşıyacak? Bence tek tek taşıyacak.
O da tek tek taşıyacak da şuradan ne çıkacak diye merak ediyorum.
Ha oradan ne çıkacak? Bilmiyorum dostum.
Evet 35 paraya ne açacağız?
O da gerçekten tek tek taşıyor ya. Bunlar bildiğin gerçekten tek tek taşıyor.
Upgrade yapmalısın.
Upgrade için de para ihtiyacımız var dostum. Güzel, arabaya iyi ki açmışız.
Tamam.
Bak araba kendi kendine para kazandırıyor orada.
Hiçbir iş yapmadan gördün mü?
O bedava para dostum, o çok iyi.
Evet. Gördün mü? Beni dinle.
Şu an bence bu aldığımız paralar yeter ya. Şunla 35 para yaparız. Sonra yeni yer açmak için de paraya ihtiyacımız olacak dostum.
Evet. Hadi bakalım ne çıkıyor?
3 kat olacak büyük ihtimalle. Bu ne? Bak buraya da 15 para.
Çiçek. 12'sini vereydin.
Sürpriz kutu ürete dursun.
<laughs> Şundan al. Şundan al.
Oradan alacağım dostum. Hızlıca sürpriz kutu üretsin. Bir sürpriz kutuya daha gideceğim. Hızlı bir şekilde şuraya koyacağım. Çünkü şey bitti.
Evet.
Mantar bitti.
Tamam, çok iyi.
Bunları alıp koyayım canlar. Şu iki eleman var aslında ya. Bu iki eleman nasıl yetişemiyor anlam veremiyorum ya.
Ya biriniz bir yere biriniz bir yere gitsenize bıcırıklar.
Bir de iki kişisiniz yani. İki kişi. Tek kişi olsanız da neyse. Şu arabaya daha hızlı binebilir miyiz?
Farklı farklı yok.
Güzel. Buraya da çiçek koyacağım.
Çiçek koyacağız, çiçek.
Yeni bölgeyi açabiliyoruz. Yeni bölgeyi.
Woohoo! Çok iyi.
Canlar bu oyun güzelmiş. Şunu söyleyeceğim unutmadan önce. Tam burada gördüğünüz üzere izleyenlerin %70 küsür abone olmadan izliyorlarmış. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Güzel dostum, çiçekleri al buradan. Çiçek değil bu ya.
Evet.
Bence şey bu.
Ne bu?
Yani dondurma gibi bir şey mi acaba? Dondurma gibi, şeker gibi mi? Çok emin değilim.
Ya bildiğin çiçek bu ya.
Neyse birileri alıyor en azından.
Hediye gönderiyorlar işte. Belki karısını alıyordur.
Olabilir. <laughs> Olabilir. 40 para verip canlar yan tarafa da bakmak istiyorum. Acaba orada neler üretecek? 40 para üretirim.
Oyun alanı çıkıyor mu bir de?
Olabilir. Çok eğlenceli olur.
Oyun alanı. Bayılır. Yazdı, çok sever oyun alanını.
Ama upgrade kesinlikle olması lazım dostum. Gerçekten çok yavaş işliyorlar, tamam mı?
Evet.
Bak gerçekten çok yavaş ilerliyor.
Maalesef.
Yani ikişer ikişer taşıma yetmiyor.
Hadi kızlar.
Şurada mesela mantara ihtiyaç var. Mantar götüren yok.
Herkes mantar bekliyor, çiçek bekliyor. Çiçeği de kimse götürmüyor.
Şeyde kimse götürmüyor. Bari ben alayım götüreyim. Önce şunu bırakayım dostum.
Evet.
Sonra götüreyim çiçekleri alıp koyayım. Ya benim 5-6 yardımcıya daha ihtiyacım var. Kesinlikle yetmiyor yardımcı.
Bence bunlar var ya hızlansın, 5-6'ya gerek yok.
Hızlandırıp ya kapasiteyi kesinlikle arttırmamız lazım dostum. Orası ayrı konu.
Evet.
Kapasite çok önemli çünkü.
Hızlansın. Hızlı hızlı işlerini yapsın. 5-6 tane taşısın.
Çünkü bir tane taşımak yerine 5 tane taşımak çok farklı.
Net.
Orada bir sürü kutu var. Daha kutu götürüyorsun. Şişeye miçeye versenize ya.
O onu kendine görev edinmiş.
Değil mi? Sürekli kutu götürüyor. Bir tane sürekli kutu taşıyor.
Ben kutu götürmeliyim.
Başka hiçbir şey yapmıyor.
Öbürü de diyor ki ben mantar götürmeliyim. Ama mantara kutu taşıyan yok.
Zaten 40 parayı rahat geçmişizdir. 40 parayı rahat geçmişizdir. Yan tarafa açıyorum dostum. Oo, 120 para yapmışız ya.
Evet. Koş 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 koş.
Burayı açalım canlar. Bu ne?
Para basıyor.
Popcorn şey üretiyor bence. Mısır patlatıyoruz diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Paramız Allah'tan var. Şurayı da açalım.
Çok iyi. Onu da oraya götüreceğiz.
Güzel. Mükemmel. İnanılmaz geliştik dostum ya. Bir dakika ne oldu? Oo, o ne?
Oo, neler geliyor?
Biz onları götürmemiz lazım bence. Bir dakika, para şurada tamamlayabilir miyiz?
Ya bir saniye arkadaşım, siz ne ara geldiniz? Daha açamadık.
Nasıl sıfır para?
Sıfır oldu ama.
Bir para daha mı lazım? Ne oldu? Şuradan para alıp geleyim.
Açmadı.
Sıfırda kaldı. Baga girmedi inşallah.
Bir dakika ver onu.
Şu an bura karıştı biliyor musun bence?
Koş. Oraya yetişeceğiz.
Bura şu an yetişemiyor.
Dur.
Çiçek üretimi yok. Şeyin üretimi yok. Güzel.
Ha, açtık.
Bu ne ya?
Yumurta getirecek. Yumurtam basacak. Ondan o buna vereceğim.
Bunları alacağım. Buraya koyacağım. Güzel. Buraya satış yerimi açmam lazım.
Satış yeri de derken
Şu an çok... Neyse onlar satarlar. 50 paraya şey eleman da alabiliyorum.
bunları bak buraya geliyor. Satış şeyi burası. Ama araba ne alaka?
Arabaya bir şeyler taşımam gerekiyor. Arabaya ne taşıyacağım? 3 tane mantar diyor.
Ne götüreceğiz?
Bir arabaya bir şeyler taşıyalım canlar.
Arabaya götür diyor. Bak çok önemli. Demek ki çok para verecek araba bize.
O olabilir bak, o güzel olabilir. Şu an arabaya bir çiçek götüreyim.
Araba ne istiyorsun?
Ama şu an var ya dükkan çok karıştı.
Bir dakika araba, evet tamam.
5 tane kutu istiyor. Mısır falan istiyor. Şunları al dostum.
Götür götür götür, tamam gitti.
Güzel. Elimde bir tane kaldı. Birini şuraya bırakayım.
Kutu götür. Çiçek yap.
5 tane kutu. Çiçek değil ya. Mısır istiyor.
Ha, mısır mı istiyor? Ha, kutu mısır.
Şu an bizim elemanlar çok zorlanıyor biliyor musun? 2, 3 tane daha kutuya ihtiyacım var.
Tamam olacak. Hadi yapabilirsin. Sana inanıyorum.
Yapabilirim. Bir de 4 tane mısır getireceğim dostum.
Çabuk, süresi geçmeden getirmen lazım.
Güzel.
Çabuk.
Süresi mi var? 55 para diyor. Şaka mı yapıyorsun?
Çok iyi.
Güzel dostum. Şuradan bir şey alayım. Mısırlar da buraya verip bir şeyler yapabiliyormuşuz biliyor musun?
Evet.
4 tane mısır alayım. Şuradan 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 şuradan.
Oradan ne çıkartıyor? Horus mu çıkartıyor oradan?
Bilmiyorum, değişik bir şeyler. Bir dakika. Para verecek. Güzel. Bayağı para al. Dükkana giremiyorum geri.
<laughs> Dışarıda kaldık.
Dükkana açıyormuş kapıyı. Ben de dedim dükkana giremeyeceğim geri. Şimdi ne yapayım biliyor musun?
Tam hemen şu 50 parayla şunu şey yap.
Gideyim elemanları alayım. Aynen. Burada da çünkü eleman çalışsın ya. 125 para. Dur birazdan 125 paramız olur. Şu an biraz sıkıntımız var da.
105 paradayız.
Bir eleman daha alalım dostum ya. Ya eleman her zaman avantajlı dostum. Şu an her yer boş ama biliyor musun? Bizim elemanlar nerede?
Aynen.
Çiçekli çiçekli.
Çiçekli elemanlar nerede? Niye kimse yok?
Koşuyorlar koşuyorlar da yazık bir tane. Bence kapasiteyi arttırmamız çok daha avantajlı ya.
Tabii. Aynen ama oradan bir tane daha alalım yani.
Şurada upgrade yapabiliyor muyuz?
Ne olur ne olmaz.
Upgrade çalışanların kapasiteyi nasıl? Bunlar bir de tek kişiler biliyor musun? Hayır, ben biri için 250 para veremem dostum.
Ya.
Yeni eleman alırım daha iyi.
Düzgün çalışın. <laughs> Oldu mu?
Gerçekten güzel çalışmıyorlar.
Bak şuradan gel. 20 olmuştur.
Gerçekten güzel. Bak şekerler burada kimse alıp vermiyor. Çiçek şekerler. Çok sıkıntı ya.
Biz gibi çalışan kimse yok. Oyuncak dükkanımızda.
Kesinlikle zaten dostum. Ya bizim gibi çalışan kimseyi bulamazsın. Şuraya götüreyim, kutular vereyim. Ama oyunun mantığı güzelmiş. Şu arabadan da az çok para geliyor ya. Bak 11.
11 gelmiş olsun.
Hiç yoktan iyidir dostum. Bak buradan da geldi.
Aynen oldu. Şuradan bir eleman daha.
Güzel. Güzel bir eleman daha aldık. Minecraft karakteri gibi elemanlar. Güzel. Buraya verince ne oluyor?
Aynen bura bir tuhaf.
Sadece şurayı merak ettim dostum.
Tavuk üretiyor.
Nasıl ya?
Tavuk atıyor oraya. Sen tavuğu da çiftliğe atıyorsun. Tavuk alıyorlar.
Aa çok iyi.
Bunlar canlı tavuk yalnız.
Bunlar canlı tabi, bir şey söyleyeyim mi?
Bizim aldığımız dondurulmuş.
İşin mantık ne biliyor musun aslında? Bir tane kutu satıp bir tane para kazanacağıma canlı tavuk üretirim, 5 para kazanırım. Ya oyunun mantığı güzel canlar ve devamı gelebilecek bir oyun. Yeni bölgeleri falan da var. Dediğim gibi kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve güzel bir beğeni atmayı unutmayın.